Zamanın ötesinde bir gerçeklik zaman hepimizin içinde yaşadığını düşündüğü ama gerçekte tam olarak ne olduğunu asla anlayamadığı bir kavramdır. İnsanlık tarihi boyunca zamanın ne olduğu, nasıl çalıştığı ve hatta onunla nasıl etkileşim kurabileceğimiz merak edilmiştir. Ancak bugün seni bu sır perdesinin arkasına götüreceğiz. Çünkü zamanla dans etmek mümkün. Evet, doğru duydun. Zaman katı bir çizgi değil, onunla konuşabilir, onu esnetebilir ve hatta onu senin için çalıştırabilirsin. Fiziksel dünyada zaman doğrusal gibi görünür. Doğarız, büyürüz, yaşarız ve ölürüz. Ancak kuantum dünyasında zaman bir çizgi değil bir döngüdür. Hepsi bir aradadır, hepsi aynı anda olur. İşte bu döngüsellik sayesinde geçmişi değiştirebilir, geleceği yeniden yazabilir ve şu anı istediğin gibi şekillendirebilirsin. Sen sadece bu dünyada yaşayan biri değilsin. Sen bir yaratıcı, bir bilinç ve evrensel bir güçsün. Zaman da senin aracın olabilir. Peki ama nasıl? Zamanın psikolojik algısı. İnsanlar olarak zamanı nasıl algıladığımız gerçeklik deneyimimizi doğrudan etkiler. Bir dakikanın bazen bir saat gibi gelmesi, bazen ise göz açıp kapayıncaya kadar geçmesi boşuna değil. Zamanın bu elastik doğası aslında bize bir şey anlatıyor. Senin duyguların, senin enerjin, senin düşüncelerin, hepsi zamanı bükebilir. Bir işi yaparken vaktim yok diyorsan, aslında kendine zamanın yetmeyeceği bir inanç programlıyorsun. Zihin bu inancı gerçeklik olarak kabul eder ve zaman gerçekten yetmemeye başlar. Ama aynı şekilde zaman benim için çalışıyor inancını taşıyan biri her şeye yetiştiğini, zamanın akışkanlaştığını ve olayların onun lehine geliştiğini fark eder. İşte bu yüzden zamanla dans etmenin sırrı onunla kavga etmekte değil, onunla bir ritim yakalamaktadır. Kuantum gerçeklikte zaman kuantum fiziği bize öğretiyor ki her şey olasılıklardan ibarettir. Bu evrende sonsuz olasılık katmanı mevcuttur. Her karar, her niyet, her düşünce bir başka olasılığı aktive eder. Zaman da bu olasılıkların üst üste bindiği bir katmandır. Kuantum gerçeklikte zaman, ileri ya da geri gidilebilen bir enerji dalgasıdır. Sen bir şeyi gerçekten niyet ettiğinde ve onun enerjisini zihninde net bir şekilde oluşturduğunda o olasılığı şimdiye çekersin.
Bu, zamanla oynamak demektir. Gelecekte bir yerde hazır bekleyen bir olayı kendi düşünce frekansınla bugüne taşıyabilirsin. Zamanla dans etmek aslında frekansla dans etmektir. Senin frekansın zamanın akışını belirler. Ne kadar yüksek frekansta titreşirsen zaman o kadar esnek olur. Ne kadar düşük frekansta titreşirsen zaman o kadar baskıcı ve kısıtlayıcı hale gelir. Zamanı bükmek, evrenin zamanla dans etme sırrı. Peki, zamanı bükmek gerçekten mümkün mü? Belki de bu soruyu şöyle sormalıyız. Zaman düşündüğümüz gibi sabit bir çizgi mi yoksa bilinçli farkındalığımızla yön verebildiğimiz bir alan mı? Zaman algısı sadece saatlerle ölçülen bir şey değildir. Bir anın içine o kadar çok anlam ve yoğunluk sığdırabiliriz ki birkaç saniye bir ömre bedel olabilir. Aynı şekilde saatler süren bir günü bomboş, amaçsız ve ruhsuz geçirebiliriz. O yüzden zamanı bükmek demek aslında bilinçli olarak zamanın içine kendi enerjimizi ve farkındalığımızı yerleştirmek demektir. Zihnin gücüyle zaman nasıl bükülür? Bu sorunun cevabı niyet ve frekansta saklı. Eğer bir niyetin varsa ve o niyete tamamen odaklanıyorsan, zaman senin için daha hızlı veya daha yavaş akmaya başlayabilir. Çünkü sen artık sadece saatlere değil, enerjine güveniyorsundur. Bilinçli farkındalığınla zamanı bir işbirlikçiye dönüştürürsün. Bir düşünsene, sabah uyanıyorsun ve gün boyunca her anı bilinçli bir şekilde yaşıyorsun. O zaman günün süresi sana yetmez olur çünkü artık anı kaçırmazsın. Zamanı yöneten kişi sen olursun. Geçmişi değiştirmek mümkün mü? Zihinsel düzlemde evet. Geçmişin üzerine düşündüğün her şey bugünkü enerjini etkiler. Eğer geçmişte yaşadığın bir olayı hala negatif bir duyguyla hatırlıyorsan, o olay senin bugününü çalmaya devam eder. Ama o olayı tekrar gözden geçirip yeni bir anlam verirsen, enerjisini dönüştürebilirsin. Bu da geçmişin sana etkisini değiştirir. Aslında geçmişi değil, geçmişin bugüne etkisini değiştirirsin. Ve işte bu da zamanı bükmek demektir. Zamanla dans etmeyi öğrenmek, kendi içsel ritmini bulmaktır. Herkesin zamanı farklı akar. Kimileri için bir yıl geçmek bilmezken, kimileri için bir yıl bir rüya gibi geçer. Bu tamamen senin frekansınla ilgilidir. Frekansını yükselttiğinde zaman seninle aynı hizaya gelir. Zamanı bükmenin gerçek sırrı. Anı sahiplenmek zamanı bükmek için en güçlü yöntemlerden biri, şimdiye tüm benliğinle sahip çıkmaktır. Geçmiş seni tanımlar, gelecek seni heyecanlandırır ama yalnızca şu an seni dönüştürür. Zamanla dans etmeyi öğrenmek aslında bu anların kıymetini bilmekten geçer.
Bir an içinde ne kadar bilinçliysen o kadar çok zaman yaratırsın. Mesela bir işi aceleyle yaparken zaman yetmez gibi gelir. Ama o işi farkındalıkla yaparsan zaman sanki genişler. Çünkü zaman aslında senin içsel algınla hareket eder. Dışarıda objektif bir saat çalışırken içeride subjektif bir zaman akışı vardır. İşte sen o içsel zamanı eğip bükebilirsin. Zamansız alanda yaşamak ne demektir? Evrenin dili saatle konuşmaz, enerjiyle konuşur. Bu yüzden evrenle iletişim kurarken ne zaman sorusu anlamsızlaşır. Çünkü evren için zaman çizgisel değil, daireseldir. Sen bir niyet gönderdiğinde onun ne zaman gerçekleşeceği senin zaman algına değil, enerjisel frekansına bağlıdır. Zamansızlık hali zihinsel sessizlikle başlar. Eğer bir şeyi çok istersen ama hala olmadı diye sürekli düşünürsen zamanı daraltırsın. Oysa istersin, niyet edersin, sonra bırakırsın. İşte o an zaman artık senin için çalışmaya başlar. Zamanı zorlamazsın, zamanı yönlendirirsin. Zamanı genişletme egzersizi. Şimdi bir egzersiz yapalım. Gözlerini kapat ve birkaç dakika boyunca sadece nefesine odaklan. Her nefes alışında ben bu anın içindeyim de. Her nefes verişte zaman benimle birlikte akıyor de. Bu egzersizi gün içinde birkaç kez tekrar ettiğinde zamanın yavaşladığını, zihninin sakinleştiğini ve olayların senin lehine aktığını fark edeceksin. Bu tür egzersizlerle zihnini eğitirsin. Zihin eğitildikçe zamanla olan ilişkin de değişir. Artık zamanı kontrol etmeye çalışmazsın, onunla bir uyum yakalarsın. Ve bu uyum seni sezgisel olarak doğru anlara taşır. Zamanda sıçrama, hayatının hızla değişmesi. Hayat bazen bir anda değişir. Bir mesaj, bir fikir, bir kişi, bir karar. İşte bu zamanın sıçradığı anlardır. Normal şartlarda yıllar sürecek bir farkındalık birkaç saniyede gelir. Neden? Çünkü sen o an frekansını öyle bir noktaya taşırsın ki zaman seninle hizalanır. O yüzden zamanda sıçrama dediğimiz şey aslında içsel sıçramadır. Bilinç seviyeni yükselttiğinde zaman senin enerjinle hizalanır. Her şey hızla olur gibi görünür ama aslında sen yavaş yavaş hazırlamışsındır o anı. İçeride yıllardır dönen enerjiler bir anda dışarı taşar. Zamanın efendisi olmak, zamanın efendisi olmak, onu kontrol etmek değildir. Onunla uyumlanmaktır. Her gününe bilinçli uyanmak, her dakikada bir anlam aramak, her saniyeye teşekkürle yaklaşmak. Bunlar zamanla dost olmanın yollarıdır. Zamanı düşman olarak gören onu kaçırır. Ama zamanla dans eden her anın içinde bir mucize bulur. Unutma, zaman aslında sensin. Zihnini değiştir, zamanın akışı değişsin.
Zamanın ışığında yükselmek, zamanla dans etmek, senin içsel ışığını bulmanla doğrudan ilişkilidir. Işık, zamanın ötesine geçmene yardımcı olan bir güçtür. Işık hızla hareket eder fakat biz, ışığın gerisinde kalan bilinçli bir varlık olarak ona kendi hızımızda ayak uydururuz. Senin enerjinle uyum içinde hareket eden zaman, aynı zamanda senin ışığını yansıtan bir yolculuğa dönüşür. Zamanın gerçekten nasıl işlediğini anladığında, onunla birleştikten sonra dünya daha parlak ve daha canlı görünür. Gerçeklik daha akıcı olur. O zaman sadece bir geçiş noktası değil, sana güç ve ilham veren bir kaynak haline gelir. Zamanı kendi hızına göre ayarlamak. Birçok insan zamanın sıkıştırıcı etkisinden şikayet eder. Ancak zamanı kendi hızına göre ayarlamak senin elindedir. Birçok insan günü boyunca peşinden sürüklenen bir zaman duygusuyla yaşar. Ama bir anı tam anlamıyla yaşadığında zamanın yavaşlayabileceğini ve sana göre şekilleneceğini fark edersin. Zamanı yönlendirmek için bir tekniği uygulamak, zihnini, düşüncelerini ve duygularını doğru şekilde yönetmekle başlar. Her düşüncenin ve her duygunun seni daha hızlı ya da daha yavaş bir gerçekliğe sürüklediğini unutma. Zamanı hızlandırmak, bir şey için acele etmek anlamına gelmez. Aksine kendini sakinleştirip enerjini dengeye koyarak her şeyin senin hızında akmasını sağlarsın. Zamanın evrensel ritmiyle uyumlu olmak, evrenin bir ritmi vardır. Aynı şekilde senin de bir ritmin vardır. Eğer bu ritme uyum sağlarsan zaman seninle dans etmeye başlar. Zamanı kontrol etmek değil, onunla birlikte akmak esastır. Bu, evrenin ve senin uyum içinde olduğun bir dansa dönüşür. Zihnini tamamen açık ve huzurlu tutarak zamanı manipüle edebilirsin. Birçok insan zamanın ötesinde yaşamayı arzu eder. Ancak zamanın ötesine geçmek sadece bir arzudan daha fazlasıdır. Bu bilinçli bir farkındalıktır. Kendi içsel ritmini bulduğunda zaman da seninle aynı ritmi yakalar. O zaman anların içindeki sihir büyür. Her şeyin doğru zamanlamayla ve doğru frekansta gerçekleştiğini hissedersin. Zamanın ışığını görebilmek. Zamanın gerçek yüzünü görmek, ona ışık tutmaktır. Zamanın akışını bir nehir gibi düşün. Her an yeni bir başlangıçtır. Sen de o nehrin bir parçasısın. Fakat nehirde akışa karşı değil, onunla birlikte gitmek seni zamanın ötesine taşır. Ne kadar çok bu akışa katılırsan o kadar hızlı ve esnek hale gelir. Kendi ışığını parlat, çünkü zaman senin ışığınla hızlanır. Zamanı kucaklamak ve sonsuz birlikle olmak, zamanı kucaklamak sadece onunla uyumlu olmak değil, onu sevgiyle kabul etmektir. Her anın, her saniyenin bir anlamı vardır.
Sen zamanın farkındalığına ulaştığında her şeyin sonsuz olduğunu ve her anın tekrar ettiğini anlayacaksın. Çünkü zaman sadece anı değil, senin tüm içsel evrenini içine alır. Bu anı yaşarken sadece bir noktada değil, zamanın her yönünde var oluyorsun. Bu, gerçek anlamda zamansız bir deneyimdir. Zamanla dans etmek, onunla uyum içinde olmak, hayatın her anını sihirli bir hale getirebilir. Zihninin gücüyle geçmişi, bugünü ve geleceği dönüştürme gücüne sahip olduğunu hatırladığında, zaman senin oyun alanın olur. Seninle birlikte evren de bu zamanı senin lehine çalıştırır. Zamanın ötesinde bir gerçeklik aslında senin içinde bulduğun bir alandır. Birlikte zamanın dilini çözmek, gerçek gücünü ve potansiyelini keşfetmek demektir. Zamanı bükebilirsin, ona hükmedebilirsin ama en önemlisi onunla uyum içinde yaşamalısın. Zamanın geçişiyle ileriye adım atmak zaman, geçmişin, bugünün ve geleceğin birleşimidir. Ancak çoğu zaman insanlar geçmişin etkisi altında kalır ve gelecek kaygısıyla yaşamlarını şekillendirirler. Fakat gerçek şu ki, zaman senin algıladığın gibi değildir. Geçmişin ve geleceğin yalnızca zihninde var olan birer illüzyondur. Gerçek olan tek şey şu anıdır. Anı tam anlamıyla sahiplenmek, hayatının her anına derinlik katmak seni zamansız bir alanla buluşturur. Zamanla ileriye doğru adım atmak aslında zamanın seni taşımasına izin vermektir. Zamanı bir düşman gibi görmektense onunla birlikte bir yolculuğa çıkmalısın. Bu yolculukta geçmişi bırakmalı, geleceğe dair beklentileri serbest bırakmalı ve her anın güzelliklerini kucaklamalısın. Çünkü zaman seninle ilerlediğinde her şey daha kolay ve doğal olur. Zamanın ışığında geleceği şekillendirmek. Zamanın ötesinde bir gerçeklikte geleceğini şekillendirmek senin elindedir. Gelecek her ne kadar belirsiz gibi görünse de aslında senin niyetlerin ve enerjinle şekillenir. Her düşünce, her niyet, her adım bir gelecek olasılığı oluşturur. Bu olasılıklar zamanın içinde birbirine yakın ya da uzak olabilir. Ancak her biri senin bilinçli farkındalığınla şekillenir. Geleceği yaratırken onu şimdi de yaratıyorsun. Gelecekteki bir durumu düşünürken o durumu şu anki enerjinle hissetmelisin. Kendini orada, o anın içinde varmış gibi hissettiğinde o olay zamanın döngüsünde sana daha yakın bir mesafeye gelir. Zamanla oynarken bir adım geri çekil ve evrenin seninle birlikte çalışmasına izin ver. Gelecek, evrenden gelen sinyallerle şekillenir ve sen bu sinyalleri doğru şekilde almayı öğrenmelisin. Kendine güvenerek ve her anın içinde net bir şekilde var olarak geleceği şimdiden yaratmaya başlarsın.
Zamanla uyumsuzluk, sıkışan zihin ve zamanın baskısı. Zamanın en büyük düşmanı zihinsel sıkışıklıklardır. Zihninde geçmişin yükleriyle ve geleceğin kaygılarıyla dolu olduğunda zaman sanki sana karşı işliyormuş gibi hissedebilirsin. Bu durumda zamanın akışı ağırlaşır ve her şey birbiriyle çakışmaya başlar. Zihnin zamanın doğal akışını bozar. Zamanla uyumsuzluk, zihin içinde yapılan bir oyun gibidir. Eğer zihin sürekli bir şeyler bekliyorsa ya da geçmişte sıkışıp kalmışsa zaman daha yavaş ilerler. Ama eğer zihnini boşaltır, şu anı kabul eder ve sadece mevcut anın içinde var olmaya başlarsan, zaman seninle birlikte akar. Bu, evrenle uyum içinde olmak ve zamanın doğal döngüsüne güvenmektir. Zamanı bükerek hızla dönüşüm sağlama. Zamanı bükmenin en güçlü yollarından biri, dönüşüm süreçlerini hızlandırmaktır. Kendini sürekli olarak yeniden yaratmak, eski alışkanlıkları kırmak, eski düşünce kalıplarından çıkmak zamanın hızını artırır. Zaman değişimle birlikte hızlanır. Sen değiştikçe zamanın algısı da değişir. Birçok kişi değişim sürecinde zamanın geçmediğini hisseder. Bu aslında bilinçli olarak zamanın kendi hızını değiştirme yeteneğini keşfetmektir. İleriye doğru giden her adım seni hızlıca dönüşümün bir parçası yapar. Bu değişim zamanın içine özgürlük ve yaratıcılık katmanlarını ekler. Zamanla bu şekilde oyun oynayarak dönüşüm hızlanır ve her şeyin senin lehine dönmesi hızlanır. Zihninizi doğru şekilde yönlendirdiğinde zaman her geçen saniyede senin için çalışmaya başlar. Kendini bir düşüncenin gücüyle özgürleştir. Zamanla barış yapmak. Geçmiş, şimdi ve gelecek arasında. Uyum. Son olarak zamanla barış yapmak, geçmiş, şimdi ve geleceği birleştirmektir. Geçmişte yaşadığın anlar seni tanımlar ama onlar seni sınırlamaz. Geleceğin ne olacağını bilemesen de sen onu şu an şekillendiriyorsun. Bu, zamanın içinde tam anlamıyla bir bütünlük yaratmaktır. Zamanla barış yapmak demek, geçmişin yüklerini bırakmak, şimdiye odaklanmak ve geleceğe güvenle adım atmak demektir. Zamanın akışında bir denge kurduğunda her şeyin yerli yerine oturduğunu görürsün. Zamanla uyum içinde olmanın sırrı onu serbest bırakmaktır. Her anın içinde bir anlam bulmak, her saniyeyi bir mucize olarak görmek seni zamanın ötesine taşır. Zamanla dans ederken her anı ve her adımı kucaklayabilirsin.
Zaman seninle uyum içinde çalıştığında her şey senin istediğin şekilde hızla şekillenir. O zaman ne bekliyorsun? Şimdi zamanı yakala ve kendi gerçekliğini yarat. Zamanın gücünü kucakla ve evrenle birlikte dans et. Zaman bir illüzyondur. Ancak ona nasıl yaklaşacağımız, hayatımızı nasıl şekillendirdiğimiz konusunda büyük bir etkiye sahiptir. Zamanı sadece bir ölçüm aracı olarak değil, evrenin bize sunduğu bir fırsat olarak görmek, hayatımızdaki mucizeleri hızla gerçekleştirmemize yardımcı olur. Çünkü zamanın en büyük sırrı, onun bizim için çalışmaya başlamasıdır. O, bizi destekler, bize yol gösterir ve her anımızı bir fırsata dönüştürmemizi sağlar. Şimdi, tüm öğrendiklerini hatırlayarak zamanla olan ilişkini yeniden şekillendirebilirsin. Geçmişin yüklerinden arınarak geleceğe dair belirsizlikleri serbest bırakabilir ve şu anın gücünü kucaklayabilirsin. Her anın içindeki potansiyeli fark etmek, sana daha önce hiç deneyimlemediğin bir özgürlük ve güç hissi verecektir. Zaman senin en değerli müttefikin olabilir. Onu özgür bırakarak, her saniyeyi sevgi, şükran ve niyetle doldurarak, senin için doğru olan her şeyin hızlıca hayatına girmesini sağlayabilirsin. Sen bu evrende yaratıcı bir güçsün ve zamanla yapacağın dans seni gerçek potansiyeline taşıyacaktır. Eğer zamanla barış yapar, onunla uyum içinde hareket eder ve evrenin sana sunduğu sinyalleri doğru şekilde alırsan, hayatın her alanında istediğin dönüşümü görebilirsin. Unutma, zaman senin yanında, her adımında seni destekliyor ve seni daha yüksek bir frekansa taşımak için sabırsızlanıyor. Zamanı bük, geleceği yarat ve evrenle senkronize bir şekilde dans et. Her şey seninle başlar. Şimdi zamanını nasıl kullanacağını belirleme zamanı.